Ahmet Babanın Lezzet Bahçesi'nden herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün Osmanlı Saray Mutfağından günümüze ulaşmış Hatay'ımızın meşhur şıhılmahşi, yani dolmaların şahı paşa dolması yapacağız. Malzemeleri açıklama bölümüne yazdım. Oradan not edebilirsiniz. Püf noktalarını kaçırmamak için videoyu sonuna kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Herkese iyi seyirler dilerim. Şıhılmahşi için şöyle 5 adet kabağımız var. İlk önce kabaklarımızın şu kafa kısımlarını şöyle alıyoruz. Sonra şöyle alt kısımlarından da şöyle hafif alalım arkadaşlar. Şuradaki dip kısmını şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar kabağımızın üzerine şöyle bir çatal yardımıyla şöyle yiv çekeceğiz. Şu şekilde. Evet, bütün kabaklarımızı bu şekilde yivleyeceğiz. Evet, bütün kabaklarımızı güzelce çizdik, yivledik. Şimdi şöyle ortadan göz kararı şöyle ikiye böleceğiz. Bu biraz küçük, bunu şuradan alalım. Bu parçasını farklı olarak değerlendirebiliriz. Kapak yaparız. Yine bunda da ortadan bölelim. Yine böyle ortadan bölelim arkadaşlar. Bölme işlemi bittikten sonra şimdi kabaklarımızı oyacağız güzelce. Şöyle işaretliyoruz. Yani tabanı patlatmamak için şöyle işaretleyeceğiz elimizle. Buradan şu şekilde önce bir gireceğiz. Evet, ortasını alıyoruz. Bunları fazla malzemeyi, bunları mücver yapılabilir, farklı değerlendirilebilir, kavrulabilir. Ve kabağımızın içini oyacağız. Şöyle çok kalın, çok ince olmayacak arkadaşlar. Yani normal dolmadaki gibi olmayacak. Hafif kalın kalacak.
Duvarlarını patlatmadan böyle nazikçe oyalım. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde diğerlerine de böyle yine işaretliyoruz. Şuradan giriyoruz. Ortasını çıkarttıktan sonra şöyle hareketlerle bir oyacak yardımıyla. Evet. Bu da gördüğünüz gibi hazır. Diğerlerini de aynı şekilde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bütün kabaklarımızı oyduk güzelce. İçinden çıkan malzemeyi atmıyoruz. Bunu ister mücver yapabilirsiniz, ister kavurabilirsiniz. Farklı şekillerde değerlendirebilirsiniz. Şunları kapak olarak da kullanabilirsiniz, ortasından çıkanları. Şimdi artık kabaklarımızı kızartmaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yağımız ısındı. Şimdi kabaklarımızı yağımızla buluşturuyoruz. Böyle kızartma yaparken yağın içerisine su damlatmamaya dikkat edin arkadaşlar. Şimdi kabaklarımızı çok fazla değil, böyle şöyle hafif bir mühürlenecek şekilde kızartacağız. Siz bunu dilerseniz kabakların dışını yağlayıp bir fırın tepsisinin üzerine yağlı kağıt koyarak kabakların dışını hafif tuzlayıp yağlayarak fırında da yapabilirsiniz. İki yöntemle de olur. Ben bu yöntemi tercih ettim. İkisinden birini tercih etmek zorundaydım. Dediğim gibi böyle hani kızartma yağıyla falan uğraşmak istemiyorsanız kabakların dışını hafifçe yağlıyoruz, tuzluyoruz ve fırında şöyle 250 derecede 5 dakika 6 dakika daha sanırım hemen kendine gelecektir. Evet arkadaşlar, bazıları biraz daha erken kızarıyor. Şöyle alıyorum, hafif yağını boşaltıyorum içine. Gördüğünüz gibi şöyle kızardı güzelce. Hemen bunu bir peçete koyduğum tabağıma alıyorum. Evet, bazıları daha zayıf, daha erken kızarıyor. Onları böyle seçerek tabağımdan alıyorum tabağıma.
Bu da olmuş. Bunu da alıyorum. Evet, bütün kabaklarımı kızarttım. Şimdi iç harcına geçeceğim. Evet, iç harcımız için tavamızı ocağımıza aldık. Hemen ocağımızın altını yakıyoruz. Ve tavamıza şöyle ölçerek koyalım. Herkes görsün. Şöyle 1, 2, şöyle 3 yemek kaşığı zeytinyağımı ekledim. Evet, 300 gram orta yağlı kıymamı tavama ekliyorum. Evet, kıyma güzelce şöyle mühürlendi. Artık dağılmaya başladı. Bu aşamada şöyle bir adet soğanımı tencereme, tavama ekliyorum. Ve soğanlarımı da iyice karamelize olana kadar kıymayla beraber kavuracağım. Evet, etim artık böyle kızarmaya yakın bir seviyeye geldi. Soğanlarım da güzelce karamelize oldu. Şimdi şıhılmahşinin diğer bir ana maddesi olan şöyle bir bardak haşlanmış nohutumu ekliyorum. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biberi ekliyorum. 2 diş sarımsağı güzelce ezdim, doğradım. Onu da ekliyorum. Şimdi şöyle güzelce bir karıştırıp nohutlarımın da ısınmasını ve yine baharatlarımın da içine işlemesini sağlayacağım. Evet, 2-3 dakika nohutlarımla beraber, baharatlarımla beraber güzelce kavurduktan sonra artık şöyle yarım demet maydanozu güzelce ince ince doğradım. Maydanozu ekliyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. Güzelce maydanozları da karışımımın da içine işlesin diye şöyle bir karıştırıyorum. Evet, artık dolmaya vakti geldi. Dolmalarımızın içine karışımımızı dolduracağız. Evet, dolmalarımızı şöyle alıyoruz. Şöyle bir kaşık yardımıyla içini dolduruyoruz güzelce. Bunda sıkı yerleştirebilirsiniz. Normal pirinç dolması gibi değil. Bunlar da şişme yapmaz. Çünkü önceden pişirme de yaptık. Şöyle güzelce dolduracağız.
Ve fırına vereceğimiz kabın içerisine koyuyoruz. Yine aynı şekilde diğerlerini de bu şekilde dolduracağım. Bütün kabaklarımızı doldurduk harcımızı. Bir miktar arttı. Artık onu da farklı değerlendireceğim. Şimdi sosunu yapacağız. Şöyle bir tatlı kaşığı domates salçası. Ben yarım tatlı kaşığı da biber salçası koydum. Biz acı sevdiğimiz için. Bir çay kaşığı da tuz ekledim sosu için. Şimdi bir su bardağı suyumu ilave ediyorum ve güzelce salçalarımı açacağım. Evet, salçamızı açtık. Sosumuzu güzelce kabaklarımızın üzerinde gezdirerek ilave edeceğiz. Şimdi artık fırına girme zamanı. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık bir 15 ila 20 dakika arası kontrollü pişireceğiz. Evet arkadaşlar, şıhılmahşi hazır. 180 derecede ilk önce 5 dakika ısıttım. Ardından benim fırınım 15 dakikada pişirdi. Şimdi artık servis tabağıma alabilirim. Evet, hemen şuradan bir tane alalım servis tabağımıza. Şimdi üzerine şöyle yoğurt gezdirelim. Sarımsaklı yoğurt gezdireceğiz. Şöyle birazcık da sosundan ekleyelim. Şöyle birkaç dal da maydanoz serpiştirelim. Evet.
Ağızlara layık şıhılmahşi servise hazır oldu arkadaşlar. Evet, paşalara layık paşa dolmamız şıhılmahşi hazır arkadaşlar. Gayet çok güzel oldu. Umarım sizler için de faydalı olmuştur bu videom. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı günler dilerim.